Ben biliyorum.
Ya tabii hani diğer kanalların işinden dolayı
<laughs> Ne abi?
Ki bu arada ciddiyim biliyorum. Samet bana özelden yazdı.
Abi. Kaça veriyorsun el altında?
10 trilyon da verseniz vermem abi.
Aga be.
Mehmet abi de iki evin adresi de var lan. Buranın da iki evinde.
Ne yapıyorsunuz siz arada toplanıp çılgın parti mi düzenliyorsunuz?
Tabii canım.
Bu eve taşınacağı zaman şey demişti. Aa, hatta evle alakalı bir şeyler olmuştu. Evin adresini vermişti.
Hmm.
O gün dedi abi dedi bunu dedi aramızda kalsın dedi. Tamam dedim, aramızda kalacak zaten, ikinci bir şahıs duymayacak ya da üçüncü bir kişi.
Abim benim be.
Samet abi Ankara'ya gelirsem geleceğim bir araya.
Şeyi anlatıyordum. Efendim?
Valla Ankara'ya gelirsem geleceğim bir ara.
Ankara'ya gelsek zaten senin evde parti yapacağız.
Gel kankam gel, ne demek?
Ankara'ya gelsek senin evde bir vlog çekeriz artık.
Tabii canım. Neyi anlatıyordum? Ha, kankacığım Kingdom Come Deliverance'ın yeni bölümü benim elimde var şu anda ama ben onu yükleyemedim. Elbette ki birden fazla kanalımın oluşu sizi ihmal edeceğim anlamına gelmiyor ama şöyle ki bu internet hızına rağmen yetiştiremeyebiliyorum. Çünkü elimin altında fiber internet var ve bu yayın yapmama müsaade ediyor sadece, şeye değil. Sesim gelmiyor mu ya yayına?
Yo geliyor.
Maalesef geliyor.
Ya ve bu benim yayın yapmamı olanak sağlıyor.
Geliyor abi.
Videoları da hızlı atıyor ama ister istemez bazı aksamalar yaşayabiliyorsun.
Only cowards assault a helpless person like that.
Deniz Alp'cim hoş geldin bebişim.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Aha geldi. Gönüllerimizin sultanı.
Try and guess how I feel about bullies.
Oğlum siz çatıda insanları mı sıkıştırıyorsunuz lan? Hödelekler. He? Kanka hepsini var ya. Üf. Sanki böyle Yunan'ı denize döker gibi adamları çatıdan aşağı döktüm.
I realize the irony of me saying this. I hope you've learned not to hit people.
Hadi bakayım. Alışıyorsun abi,
Ya.
3 tane ayrı kanalım var.
alışıyorsun alışıyorsun.
3 tane ayrı kanalına en azından 3 tane video koysan bu da 9 tane yapar. Minimum 9 tane videoyu renderleyip atman, editlemen, videoyu çekmesi bilmem nesi, sabah saat 6'da dahi kalksan 12'ye kadar zor yetiştirirsin.
Abi yatmadığına göre Samet yatmıyor yani. Yatsa 6'da kalkması normal de.
İşte
O
Samet abi
bak ne diyorum?
sabah 6'ya kadar yapıyor.
uyumayı unut ya.
Aynen.
6'dan diyorum gece 12'ye kadar sürdürse bile çok zor. Çünkü 3 tane kanalına en az 3 video diyorum.
Yani.
Ki 3 videodan fazla video atıyor.
Hı hı.
Aynen 4-5 video geliyor.
Ya abi ben birazcık hayatın bokunu çıkardım, böyle bok gibi yaşıyorum da.
<laughs>
Ya bok gibi yaşıyorum derken evim temiz, zihnim berrak. Hani hiçbir sıkıntım yok, anladın mı böyle? Her şeye fokus olabiliyorum ama tam düzeninde değil. İşte dün büyük bir adım attım hayatımda. Kendime karşı dürüst oldum. Şu kuleyi açayım ondan sonra gireyim göreve. Kendime karşı dürüst oldum.
Suit's seen better days.
Artık bütün hepsi sıra sıra gelecek ya.
I think I can repair it at the lab.
Böyle beklediğim birkaç şey var. Onlar gerçekleşsin. Hayatımı bir düzene sokacağım. Kendi istediğim bir düzene. Şu an zaten düzenli ama kendi istediğim şekle getirmeye çalışacağım işte.
Beklediğin şeyle alakalı bir spoiler verir misin peki?
Ya kanka maalesef ya.
Hmm, anladım.
Ya sizden gizlim saklım yok da bu şey bir şey böyle hani.
<laughs> Yayında söylenmez diyorsun ha.
Alelade söylenmez. Ufak bir şey bekliyorum böyle bir ayı kaldı.
Hmm. Hadi bakalım.
Bugünün menüsü ne? Kankam Spider-Man'i oynayacağım.
Bir ay mı kaldı? Benim 18 olmama daha 3 yıl var.
<laughs>
Ege.
İyiydi bu. Bu iyiydi.
Vallahi iyiydi.
<laughs> Ulan Ege.
Oğlum var ya. Ya iyi ki varsınız lan.
Şu an ağlamamız mı gerekiyordu ne? Bir hüzünlendim.
Aga be. Vallahi abi iyi ki sen de iyi ki varsın ya.
Oğlum canımsınız ya.
Buraya geliyoruz, iki kafa dağıtıyoruz, kendimize geliyoruz.
Kafamı dağıtıyoruz, beynimi <laughs> akıtıyoruz.
Yok la vallahi ben eğleniyorum yani, kafa dağıtıyorum ya.
Özellikle son birkaç yayındır. God of War'la Sherlock dayı sağ olsun.
Aa, God of War'la Sherlock güzel şey yaptı ya. Güzel kafa ütüledi.
Beyinleri aldı gitti ya.
Oğlum benim beyin orada kaldı. Ben yayını duyurmadım ya.
<laughs> Aynen.
Aga be. Titreşimli mi peki? Ne titreşimli mi lan?
Ay ya.
Oğlum var ya pis heriflersiniz ya.
Allah seni kahretsin.
Samet sen diyordun ya burası biraz değişiyor diye ortam. Bence işte bir değişme yok.
Kanka gelişme var ya.
Sen yanılıyorsun.
Totocu değil mi o abi?
Gelişme var en azından. Ha.
O muydu o?
Yo, Ahmet Çetin Serdar o.
Yok. Değil mi?
Popocu Ahmet Berkumut. Bu bana laf sokan Ahmet Çetin Serdar.
He aynen aynen. Doğru doğru doğru.
Pro tip. If you're not good at breaking or entering, maybe don't pull a B&E.
<laughs>
Burada şey mi var? Burada daha fazla mı çete var ya? Yok çete yok. Çantalar mantalar var. Ya çantaları gider toplarız, o problem değil. Oğlum küçük bir açık dünyası varmış lan. Yok.
Abi açılacak daha ya.
Yok. Tamam tamam.
Bayağı büyük. Neresi küçük?
Saygılar, saygılar, saygılar. Ben iki base'i görmüşüm.
Ya küçük başka şeyler var da bu açık dünya küçük değil bence.
Tamam saygılar. Güzelmiş yani. Ben koldan bahsediyor. Titreşimli kol tabi. Bayağı toplanabilir var oyunda. Kanka challenge challenge varsa görevler beni iptal edin aga. Ben yokum.
Gençler menüyü sürekli sürekli sormayın. Zaten şu an Spider-Man oynuyor. Ondan sonrası rastgele yani. Tamamen sizin ve daha çok kendinin istemiyle değişti.
<laughs>
<laughs> Bunu ekleyeyim dedim sana.
Sizin isteğinizle şekilleniyor yayın diyemedi ya lan.
<laughs> Aynen.
Ya oğlum yalan söyle, yalan yalan diyemiyorsan da yalan söyle. Niye yalan söylemiyorsun ya?
Samet abi.
Ha.
O da olmazdı be, ayıp olurdu.
As yalanını sikeyim inanan.
Yani.
<clears throat> Ben gene bugün formumdayım ya.
EU4 hiç düşünüyor musun Samet?
Ha?
EU4'ü hiç düşünüyor musun? Ya da Hoi 4'ü.
Zamanı gelecek.
Tamam, çaktırmam.
Zamanı gelecek. Sakin.
Bir multi serisi yapmadım.
Niye sessizlik oldu?
Ne kaçırdım? Warband mı? Ya oğlum bir gidin ya. Warband'da iki tane yeni mod indirdim bu arada. YouTube'a çekeceğim. Ya oğlum ben niye iki işi aynı anda yürütemiyorum? Yani yayını şey yapsam böyle yayın güzel gitse, yayını abartsam YouTube boka soruyor. YouTube güzel bu sefer. Hani yayına içerik bulamıyorum. İçerik var da aslında yeterince çeşitlendiremiyorum diyeyim böyle. Benim aklımdaki çok çok daha farklı bir şey böyle yapmak istediğim. Bilmiyorum.
Ya bence sen bu haliyle idare ettiğine dua et ha. 3 kanalı aynı anda idare edip üstüne bir de Twitch'te uğraşıyorsun.
<laughs>
Render'ı bilmem ne.
Looks like Doc's gone for the night.
Abi Twitch'te güzel gidiyor ya. Kötü gitmiyor ki.
Time to sneak in some spider work.
Hı hı.
Ya yine mi şu iğrenç sıkıcı sahneler ya? Abi bana 20 TL veya altı uzun süre oynayabileceğim oyunlar söyler misin?
Yani.
Winkelchi, Gamer Kariyer Tycoon. İkisinden birini kapat. Benim tavsiyem Winkelchi. Eğer esnaflık seviyorsan, böyle bir şeyler alıp satmayı, orta çağ dükkan işletme falan seviyorsan 18,5 TL'ye Winkelchi var. Böyle sıkıldıkça uzun zaman girip girip oynarsın. İçerik bitmiyor, tükenmiyor. Gamer Kariyer Tycoon'da da ister yayından ister e-spordan ilerleyip oynayabilirsin. Bu ikisi de sonsuz şeyli oyunlar. Sandbox oyunlar. Sıkılınca bırakacağın. Yani ikisini de tavsiye ederim.
Was trying to improve the prosthetics hardware.
Gamer Kariyer Tycoon'da yalnızca 13,5 lira.
I should review what Doc's been developing and double-check his work.
Yani Levent'ciğim ikisi de güzel oyundur yani. Bu ne la? Bu ne oğlum? Ege bu ne?
Bir dakika. Yayın arkada kapanmış bende bir saat.
Çünkü sen bir pis herifsin.
Hayda.
Ege ya.
Abi bu ne? Abi oyunu bitirdim ben görmedim bunu.
Ne bileyim ki.
Ege'nin açığını buldun şu anda Samet.
Doc was trying to improve the actuator's granularity.
Sanırsam mini game'ler bunlar. Abi tıklama. İlk mini game'i bile kaç saatte yaptım. Gözünü seveyim.
Ne yapacağım? Tosunum ödül veriyor ama. 200 experience veriyor.
Ya 200 experience hiçbir şey bu arada.
Beni buraya zorla soktu.
O zaman
Beni buraya soktu.
Bir tane yap abi o zaman.
yap bir iki tane.
Bay Unlos. Vay Samet abi, kendi doğum günü pastamı aldım. Evde tek başıma kutlama yapıyorum. Neyse yarın pavyona giderim, moralimi düzeltirim. Kanka yani abi bir şey söyleyeyim mi? Hayatta güvenebileceğin yegane kişi kendinsin yine. Kendinle eğlenmeyi bil. Anime izlemekten mi keyif alıyorsun? Aç bir tane, ara, bul, patlat. Film izlemekten mi keyif alıyorsun? Araştır baba, vardır bir şeyler böyle komik hoşuna giden. Kendini keyiflendirmesini bil. Hayata bir daha gelmeyeceksin ve hayatta geri getiremeyeceğin tek şey zaman.
Çok ünlü bir düşünürün bir sözü var. Diyor ki ben hayatımda çok acı çektim. Bunların hepsi felaket acısıydı ama felaketlerin hiçbiri gerçekleşmedi. Yani ufacık tefecik şeyler için canını sıkma. Pavyona gideceksen yine git. Ama vay efendim ben doğum günümü yalnız kutluyorum. Elin oğlu parti yapıyor, yiyişiyorlar falan, hiç düşünme paşam.
<laughs> Tövbe tövbe.
Selamlar Samet abim. Nasılsın? Keyfin nasıl canım abim demiş. Perennel Çiğdem. Teşekkür ederim, iyiyim. Sen nasılsın? Perennel.
Her şeyi de niye pavyon?
Lan oğlum adamın kendi zevki, bize ne? Allah Allah.
Doc was trying to improve the actuator's granularity.
Ne bileyim, gitsin diskoya en azından. Pavyon nedir be ya?
At kendini disco. Ne yapacak diskoda?
Ne bileyim. Eğlenir. İki dans eder kafayı dağıtır.
Ya bir yere git oğlum ya. Dans edip. Dans edip kafayı dağıtabilen var mı acaba aranızda?
Bilmem.
Oğlum bunlar basit lan bu arada Ege.
Hiç yapmadığım şeyler.
E o ilkinde nasıl şey yaşadın öyle?
Basit abi.
İlkinde niye kriz geçirdim bilmiyorum.
Orada yolu bulamadı.
Super smooth response.
Yanmışındır abi.
Ben şurada var ya bir K experience'ı bir toparlayayım, siz bekleyin.
Sherlock.
See if we can tune the prosthetic's grip force.
Samet'ten felsefe. Ya oğlum götümden uydurmuyorum. Bunlar böyle yani okuduğum kitaplardan sözler, anladın? Kitaplardan, şeylerden. Hayattan notlar. Yani ya dersin ki ulan bu amık şişkosu ne anlayacak? Takmazsın. Ya da kulak verirsin.
Samet abi ünlü bir düşünürün bir tane daha sözü var, bildin mi?
Kaptığın sana kar kalır. Namık Kemal mi?
At yani.
Aynen. At yalanlı.
<laughs>
Evet. Anladım. Size iyilik
Ben
Ah Namık Kemal
yaramıyor
bugün niye
ah.
ya.
böyleyim ya?
Size var ya, size iyilik yaramıyor.
Adam
Adel Turhan'ı Prime'ın avantajlarını kullanarak subscriber olmuş. Kankacım hoş geldin. Aleykümselam. Teşekkür ederim.
Çinko'nun eksikliğini bu aralar Şahin tamamlıyor ya.
That's better. Should avoid bone-crushing
Ya
Çinko harbiden bir haftadır falan yayınlara gelmiyor.
handshakes at least.
Şahin de kaşar işte, ne yapacağım?
Interesting. Doc's
<laughs>
Şahin.
hardwiring in a basic spatial mapping system.
Hayda. Ulan gene arada kaynadık.
Chat'te slow mod yok. Chat'te kimse olmadığı için olabilir mi?
Yani slow 10 saniyeye aldık ya.
Yok şu an ya.
Hiç mi yok? Kaldırdınız mı? Oo.
Ha. <laughs> Aldı direkt.
Oğlum bunlar kolaymış lan.
Yap hadi. Yap abi madem. <laughs> Ya.
Yapıyorum, alıyorum experience'larımı mis gibi.
Very cool.
Yavrum biz hiç miyiz?
Arms will have a sense of their surroundings now.
Estağfurullah.
Should help with body awareness.
Oğlum bunlar kolaymış.
Need to tune the arm's gyro to auto-orient.
Ya demek ki sana kolaylar denk geliyor. Aha. <laughs> Şimdi bakalım göreceğiz kolayı.
Şimdi götümün kaç bucak olduğunu öğreneceğim.
<laughs> Aynen.
Oğlum -1 varsa benim bunu +1'den geçirmem gerekiyor.
Hı hı.
IQ 100.
Artı bir yok.
Var ya, normal bir var ama onu he. O zaman sen yanlış yönden döndürdün. İlk çıktığı yerden öteki tarafa sola doğru döndüreceksin. Oradan bir daha döndürüp getireceksin.
Ha, buraya artı verebiliyorum.
Aynen. Aynen.
Anladım. Kilolu Gamer, Samet abi iyi yayınlar, kendine iyi bak. Yarın görüşmek üzere demiş. Görüşürüz kankam, hoş geldin. Hoş geldin mi? Görüşürüz, dikkat et kendine. Bulmaca çözerken ben yanıyorum, sen bana aldırış etme.
Evet, senin kafa gene akıyor.
Buralara da artı birler konur. Buraya da korsun bir tane artı bir. Buraya bunu korsun böyle. Buraya normal boru korsun. Burayı böyle bir şöyle geçirirsin. Bunu da böyle bir buraya geçirirsin. Bunu da buraya bir artı bir verirsin. Bunu da buraya verirsin. Onu oraya verirsin. Yaramın başı. Buraya artı 2 versem.
Tebrikler.
Açtım lan.
Helal.
Açtım lan.
Helal.
Done.
Samet,
This will
İşte bu.
Sen böyle
really help users
İşte bu.
deyince.
maintain their equilibrium while wearing the prosthetic.
Hı.
şeyde bu senin videolarını sabah ve akşam yemekteyken açtım abi, izliyoruz, böyle dışarı vuruyorum sesi.
Doc's trying to lower the overall power consumption of the prosthetic.
Annemle falan hem bir yanda kahvaltı yapıyoruz, bir yandan senin videonu izliyoruz. Sen diyorsun mesela hani beğeniyorsanız destek olmayı ihmal etmeyin diye. Annem arkadan cevap veriyor. Olmaz olur mu oğlum diyor. Ben diyor sana her zaman diyor destek veririm.
Allah razı olsun. Ellerinden öperim teyzem.
Babam kapıdan çıkarıyor. Babam kapıdan çıkarıyor kafayı. Tamam mı? Şu yarak kafanın sesini aç biraz daha diyor.
<laughs>
<laughs>
Parker! Dr.
Sen küfür ediyorsun ya.
Octavius, what you got there?
Ulan annem de diyor ne küfür etti be diyor.
Chinese. If I knew you'd be here, I would have...
Şu yarak kafanın sesini aça bayıldım abi ya.
What are you working on? Oh, just a side project.
<laughs> Vallahi diyorum abi.
Vallahi ya.
Ondan sonra ben bir an babama bakıyorum.
Of course.
Bir an anneme bakıyorum. Sonra dönüyorum sana bakıyorum.
It's you. I don't know.
Şu Blue'deki şeyi koymuşlar ya Funny Moments'a.
Oh, come on, Parker, it's obvious. Let me explain.
Hı?
I only wish you'd told me sooner.
He, orada bilmem ne Dodge bu Dodge diyor.
I wanted to.
Annem sofrada elimde şey var.
I was afraid that if word got out, my family might be in danger.
Çok fazla küfür etmiyor mu diyor. Yok anne diyorum etme sen dinlemeye devam et diyor, tamam mı?
Huh.
Yes. I guess if you design his equipment, you're bound to be a target too.
Ondan sonra o lafı söyledikten sonra baba kafayı uzatıyor. Ne dedi lan o diyor.
<laughs> Abi senin baba beni bayağı seviyor anlaşılan ya.
Yeah. Yeah.
<laughs> Abi bak ha, babam
Don't worry. Your secret's safe.
Bağışı okuyacağım bu arada.
annem Elimle var ya bildiğin düşman yaratıyorum.
Well, I'll leave you to it.
Nasıl biliyor musun? Annem artık diyor ki şu annem normalde film izler yemek yerken. Artık yemeğe kurduğum zaman şey diyor. Samet'in videosunu açmayacağım mı diyor.
Allah razı olsun ya.
Açmazsam tehdit ediyorum abi.
Ellerinden öperim teyzemi.
Vallahi diyor. Yemin ediyorum aç diyor videosunu <laughs> izleyelim diyor.
Check your email.
Perenler Çiğdem. İyi abim, pek chatte yazmayı sevmiyorum. Chatte kız görünce hemen bir şeyler oluyor. O yüzden pek yazmıyorum. Tam ekrandayım. Özelden yazılanları tahmin edebiliyorum.
Hope this isn't how Doc fires.
Tüm chat üstüne alınmasın. Zaten tüm chat'e bir şey söylemiyor.
Çete şey yapıyoruz ya.
Ha,
Çete bakıyoruz.
Ya normal chat'i
Yazan
ya
yazabilir isterse.
olursa.
normal chatte sıkıntı olmuyor da özelden rahatsız ediyor olabilirler.
Aynen.
Sen keyfine bak.
Özelliğini kapatsın en kötü.
Sen keyfine bak.
Serene ulaşsın, selam yardım etsin. Kadın kolları başkanımız.
Hı hı.
White spider, huh?
Aynen. Kadın dayanışmasının birinci numaralı ismi.
Hmm.
O zaman bir su içeriz.
Allah kulaklıkları çıkartın.
Buradan su isteği nasıl geldi?
Sakin iç.
Bunu anlamadım ama.
Şahin. Kulaklık. Şahin.
Oğlum ne yaptın?
Kendimden kulaklığı bir 20 santim ötede tutuyorum.
Keban barajını mı içtin ya? Keban barajını mı içtin ya? Annemle yan yana izliyoruz yayını. Tosun elimde bir canavar yarattın galiba. Vallahi biraz öyle olmuş abi. Sesi fullledin mi? Vallahi el gün geçmiş olsun kulaklara.
Ben uyarmaya çalıştım ama <laughs> elden geldiği kadar.
Abi artık chat alıştı ya. Oh yarasın sesi falan fullledim. Böyle şeyler geliyor ya.
Evet evet.
Yo ağzımla içiyorum suyu ya <laughs> burnumda değil.
Excuse me, late for work.
Oo kıyafet şekil oldu ha.
Kıyafet şekil oldu da bana graflatmadı ki. Ben daha belki entel bir şey graflayacağım. Entel dantel.
Coming through.
<laughs> Milletin içinden geçiyorsun.
Hello, New York!
Hello New York. Oh anasını satayım. Hayat sana güzel ha.
New suit, same old me.
Ha, oyunu bir daha izleyince bir şeyler fark ettim. Neyse.
Biz bir örümcek adam olamadık arkadaş.
Sen de böyle uçabilsen keşke.
Ya oğlum niye böyle iğrenç şeyler hayal ediyorsun ya?
Şahin. Ya o değil de Şahin sen bunu cidden istiyor musun yani? Bak 160 kiloluk bir adamın önünden ağla geçtiğini bir düşün. Ondan sonra bir daha bu soruya cevap ver.
Ben yalnız ondan bahsetmemiştim. Oyun içerisinde bahsetmiştim yani.
<laughs> Tamam pardon benim aklıma bir an realistik hali geldi.
<laughs>
Aman aman.
Öyle bir şey olması imkansız zaten.
Ya fizik kurallarına aykırı.
Çatı kaldırmıyor. Düşünsene çatıya ağ atıyor. <laughs> Bir gidiyor çatı da arkasından onunla geliyor.
Wasn't that shut down when he was arrested?
Kardeşim bir süper güç istesem Hulk gibi bir şey ister gider Şahin'in kafasına ezerdim.
Aynen.
Oh wait, Hulk gücüne ihtiyacım yok.
Niye ben?
Yine Şahin'in kafasını ezebilirim.
Ay, ay. Çok dalga geçtim, özür dilerim Samet ya
Abi.
He.
ama kendimi tutamıyorum.
Emin misin?
Söyle.
You got it. I'll be your nosy
Emin misin abi?
Söyle, kinlendim sana.
neighborhood spy.
Ezebilir misin?
He?
Ezebilir misin benim kafamı? Beni hafife alma.
Kanka. Şahin.
Oo, adam spor yapıyor bak. <laughs> Uyarmadı deme.
Hacı böyle bir göbek darbesi.
Snorlax mısın abi?
<laughs> Var biraz ya. Koncir 20 Koncir 61 61 kolay gelsin babuş demiş.
My loyal listeners, Brushhead, as I call himself, though I never quite
Kankacım eyvallah, teşekkür ederim.
Abi sen Big Show'san ben de Rey Mysterio'yum yani.
understood why, will remember my warnings about the downright Orwellian crime monitoring system the city was installing.
<laughs> Karate'de kahverengi kuşam abi ben de şimdi yani.
Not up. Why?
Hafife almam.
Ne var lan, ben de kickboksörüm.
Just because someone came to their
Tabii canım.
Kardeşim bak, elin yumruğunu yemeyen kendininkini balyoz zanneder.
I'm at a Fisk construction site, and there's a lot of guys
İşte
Tabii canım.
here who aren't exactly constructing.
şekil al sen.
Yok lan, ben dayakla iyi yoruldum Ege.
What are they doing? I'm gonna go find out.
Aga be.
Benim yorulmadığımı nereden biliyorsun?
Huh, just got a text from Doc.
<laughs>
Looks like he attached an idea for a Spidey gadget.
İyice pisleşmeye başladım ben.
Man, does he ever stop inventing?
<laughs> Ben gene formumdayım bugün.
Aynen. Ben Çinko'yu çağırıyorum. Sen eski haline dön.
John Joker 61 61 diye mi okuyayım hacım? Öyle okunmaz ki la. Ayıp olur lan. John Joker 61 61 denmez yani. Hani Konko nasıl okunuyor? Konkojir?
Conqueror.
Aynen Conqueror.
Conqueror değil lan.
Konkoyur.
Baba John Joker
Konko.
Aa öyle.
61 61 o Conqueror diye okunmuyor.
Conqueror diye okunuyor olmasın? O tarz.
Vallahi hacım okunuş. Ya sen bana en iyisi ismini söyle bak. Bir isim daha öğrenme vaktim geldi benim.
<laughs> Aynen.
Kankacır mı ya da? Her ne şey. Her neyse artık.
Ya kankacır ne ya oğlum ya ne?
Conqueror. <laughs>
Bilip bilmeden ne konuşuyorsunuz oğlum ya, Allah Allah.
Vallahi ya.
Ya İngilizce cahilliğinizle şu an yani seviyenin içine şey yaptınız yani. Ege nereye gidiyorum lan skill ağacından?
Hepimiz hepimiz.
Samet abi.
Ya atak devam et.
Ya hangisine devam edeceğim?
Ataktan bir yerlere git işte. Neresi istersen zaman.
İyi, daha iyi varil fırlatmayı alayım.
Wow, this looks like it could work.
Samet abi.
Heh, efendim canım.
Namık Kemal abi.
Şimdi L1'e basacağım. Oradan buna geleceğim.
Glasses.
Tamam, R1.
Awesome. Doc would be proud.
Ha. Anladım. Direkt sepetlemeli bu. Direkt sepetlemeli örümcek ağı.
Ne işte o gadget dediğim olaylar onlar abi. Oraya fullleyeceksin orayı. Bir sürü alet gelecek oraya.
Ama ben dişe diş kana kan kardeş. Ben dalmayı tercih ediyorum. Örümcek adam dediğin gizli mi gider la? Ey yavrum ey be.
Gizli gitmen gereken yerler de olacak bu arada.
Şok bombası attılar. Götüm başım ayrı oynuyor. Spiderman. Spiderman. Heh, yedin mi sen Spiderman yumruğunu? Ama bu bombalar hiç yakışmıyor. Anlaşamayız ki böyle.
Yasin biz seni uyarmıştık Yasin. Slot dönmekten beynim ağrıdı diyor.
More of them.
Yeah.
<laughs> Biz uyardık.
O BDO'yu fazla oynamayacağım.
Yakında bırakır.
Hele hele
Zararlı onun fazlası.
Çinko'nun başlattığı oyuna başlamayacağım.
Yakında bırakır, çaktırmayın.
Aynen.
Done running. Let's see what I can do to cut down the supply.
Soul Walker'a başlatmıştı abi, hatırlıyor musun?
Kanka Adem abi ondan sonra 60-70 saat oyunda kaldı.
Beraber oynuyorduk abi işte. <laughs> Adem abiyle biz. Sabatlıyorduk oyunla.
60-70 saat mi?
Sabatlıyorduk oyunda ya Oğuz. Deli gibi oynuyorduk.
Valla beni BDO'ya başlattı.
Sohbet muhabbet ede ede gidiyordu yani.
2 saat 3 saatten fazla oynamadım. <laughs> Sildim direkt.
BDO'yu da oynadım ben bayağı ya.
Yok, ben öyle.
BDO bu arada şey ya, zor kanka.
Daha...
Aynen. Ya zorluktan değil de çok
Abi
Ya bayıyor
zaman isteyeceğini
benim bilgisayar
oğlum ya.
anladım.
Çok çok hikayesi var böyle yani.
Hı hı.
Yasin'in dediği slot denme olayına gelmek için bile 40 tane görev yapman gerekiyor ya.
Aynen.
aynen görev yaptırıyor.
Aynen.
Hem öyle bir de benim bilgisayar öyle olduğu için tam oynayabiliyordum gene de şehir içinde falan öldürüyordu yani. Biraz da baydım o yüzden. O yüzden saldım. Yoksa oynardım ben, devam ederdim.
Levent Saran, Şahin abi bir su içsin de kulaklarımız şenlensin.
İyi, oynama oynama.
Bu arada son bağışım demiş.
Ben daha demin içti.
Levent'cim eyvallah. Şahin yuvarla.
Şimdi olmaz. <laughs> Şahin hayır.
Yuvarla Şahin, yuvarla.